Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle organik peynir mayası yapımını öğreneceğiz. Evde yaptığımız 3 litrelik peynir altı suyu kesme yöntemiyle yaptığımız peynir altı suyunu kavanoza koyuyoruz. Kuzu şirdan kurusunu avuç içi kadar olan yaklaşık şirdan kurusunu organik peynir altı suyumuzun içerisine bırakıyoruz. Bu şekilde 6 gün bekledikten sonra peynir mayamız oluşmaktadır. Kuzu şirdan kurusunu nereden alabilirsiniz? İnternet üzerinden Trendyol, Hepsiburada, Çiçek Sepeti ve GittiGidiyor üzerinden alımlarınızı yapabilirsiniz. YouTube kanalımızdan da sipariş verebilirsiniz. Bunlar bizim hazır alıp temizleyip kuruttuğumuz şirdanlar, kuzu şirdan kurusu olarak geçiyor. Bunu 4 parçaya bölerek 12 litre organik peynir altı suyu ile peynir mayanızı yapabilirsiniz. Kuzu şirdan kurularının içinde kimozin maddesi bulunur. Kimozin maddesi de organik peynir mayasının ana maddesidir. Bu şekilde 6 gün bekledikten sonra 5 litre sütümüzün içerisine yarım çay bardağı katarak peynirlerinizi yapabilirsiniz. Siparişlerinizi WhatsApp üzerinden de verebilirsiniz. Telefon numaramız 0555 306 05 54. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum.